Ankara Çankaya'da bir binaya eşya taşıyan vinç yan yattı. Bu sırada taşıma sepetinde bulunan iki işçi üçüncü kattan düştü. İşçiler kazayı hafif yaralı atlattı. Korku dolu o anlarsa güvenlik kamerasına yansıdı.
Yere sabitlenen ayaklarından biri kaydı, vincin dört tekeri birden havaya kalktı. Ve taşıma sepetindeki iki işçi üçüncü kattan yere böyle çakıldı. Olay Ankara Çankaya'da yaşandı. O vinç Dikmen'de Yetkin Sokak üzerinde işte bu apartmanın önünde burada kuruluydu. Her şey aslında olağan akışındaydı. O vinçle bu binaya bir eşya taşınacaktı. Fakat o vincin ayağının kayması sonucu büyük bir gürültü koptu.
Yerdeki meyilden dolayı olan bu kaymadan dolayı makinamız dengesini kaybederek yaklaşık iki buçuk metre yere doğru indi.
Vinç ayağı kayınca taşıma sepetindeki iki kişi dehşeti yaşadı. Yük sepeti işte bu iki bina arasındaki boşluğa büyük bir şiddetle düştü. O düşüş anında buradaki demir ortadan ikiye ayrıldı.
Ne ekip arkadaşlarımızda ne makinamızda herhangi bir sıkıntımız yoktur çok şükür.
Neyse ki can kaybı yaşanmadı. İki işçi kazayı hafif yaralı atlattı. Dört tekeri birden havaya kalkan vinç de başka bir vincin yardımıyla kurtarıldı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.